Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine manyak bir videonun tam ortasındayız. Bugün yine bilgisayarımızın ikinci günü. Maçlar yapacağız. Ekranı sizin için büyüttüm. Pazar günleri biliyorsunuz ne yapıyoruz? Maçlar yapıyoruz, sohbet ediyoruz tabii ki. Diğer günlerde de eğlenceli videolar çekmeye çalışıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden şuradan bakayım, X ikilerimi kontrol edeyim bir tane. iki dakika kalmış. Şundan alalım bir tane. İki kat taraftar alalım. Taraftarımız dokuz yüz yirmi iki. otuz milyona çok az kaldı. Ee, size söylemem gereken şeyler var. Şimdi bir tane üstad yorumlara yazmış ki karşındaki rakibi kişiyi araştırmadan hitap etme şekline dikkat et gibi bir şey yazmış. O da bizi seven birisi. Arkadaşlar şimdi mesela bu adam, örnek veriyorum. Ben F B I ajanı değilim. Yani ben ne bileyim ben bu adam kim yani, yaşı kaç başı kaç. Oyundaki nicki neyse ona göre hitap ederiz. Dımdızlak video çekecek halimiz yok herhalde. Ben hiçbir videomda kimseye küfür söylemem. Ee, aşağılayıcı bir şey de söylemem. Beni zaten tanıyanlar biliyordur. Bunu açıklamak istedim. Oğlum önce X ikiyi açıyorum. Ben de alışamadım tam ya. Oy oy oy. Rakibimiz çıktı, birinci rakibimiz. Bilginiz olsun. Bir de, e, sesim az gelebilir. Mikrofon alamadığım için. Yani dışarı çıkmadım. Bugün pazar günü mikrofon almamız lazım arkadaşlar. Ses çok kişi bana yazdı. Hayırlı olsun abi, işte ses ayarlarını düzeltelim. Kardeşim işte ses ayarlarına bakalım. Oo, kral adam gelmiş. Şuradan like atalım. Hoş geldin. Sağ olsun, var olsun. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Bu arada Victory takımına geçtik. Şimdi bir de on bin aboneye çok az kaldı. Ben size çekiliş hesabı ayarlamaya çalışıyorum. Böyle hesabı demiyorum. Hesabı demeyeyim. Ay-, hesapları diyeyim. Hani kötü bir hesap da çekilişe koymayacağım. Sizleri böyle mutlu edecek hesaplar koyacağım. Tabii bunun yanında elmas çekilişi falan da yapabiliriz. Sizlere elmas çekmek için. Hani özelden istemeyin arkadaşlar. Hakka girmiş oluruz. Şimdi elli kişi istiyor. Ben bir tanenize çekiliş yapmadan elmas çeksem onların hepsi bana darılacak. Abi biz istedik, bize niye yapmadın gibi. Bilginiz olsun. Daha önümüzde çok uzun günler var. Şuradan enerjimizi içelim. Her şey güzel olacak. Beyefendiler takımından rakibimiz geldi. Gülücük atıyor. İyi oyundu. E, ne demek istedi vallahi anlamadım. O zaman iyi oyun olsun değil mi arkadaşlar?
Yani bu oyundan ben kimseyle tartışmam bir oyun için. Bilginiz olsun. Bunu beni izleyen herkese söylüyorum. Yapmış olduğunuz yorumlar tartışma içerikliyse siliyorum. Yani tartışmaya mahal verecek bir şeyse siliyorum. Gerek yok. Ya biz bu oyunu eğlencesine oynuyoruz. Zevk almak için oynuyoruz. Benim ve abonelerim zaten beni tanıyorlar. Yayınlarımı falan izliyorlar. Nasıl bir kişilik olduğumu, nasıl hitap ettiğimi insanlara biliyorlar. Özel güç açtı, ben de açtım. Yani. Değil mi arkadaşlar yani? Şimdi sonra neden özel güç açtın demesinler. dokuzuncu golümüzü yazdık. onuncu golümüzü de yazdık. İyi oyundu bence de. Bence de iyi oyundu. Haklıydın. Maçın başında bunu söylemiştin bana. Demek ki çok haklıydın. Kardeşim. <laughs> on birinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Emoji de atamıyorum. İyi oyundu emojisi atacağım, atamıyorum. Adam kapatmış yani. <clears throat> Neyse olsun, hadi bakalım devam edelim. Bu arada videoda mıyız? Evet. At at, onu da at. Hadi bir tane daha at. Gönlün olsun. Devam edeceğiz. <laughs> Şuradan devam edelim. B J K iki bin on dört geldi. Beşiktaşlılara selam olsun. Ben her pazar günü ya böyle seviyorum. Sizinle sohbet ederek maç yapmayı seviyorum. Tabi bir sürü içeriğimiz var. Ünlü YouTuber'lara kafa tutma içeriğimiz falan var. Ona hafta içleri çekiyorum. Cumartesi veya. Bakacağız. Ye, aklımda yine güzel içerikler var da size ne diyeceğim, ne yapacağım biliyor musunuz? Call of Duty'nin eski oyununu biliyorsunuzdur. Eskiler bilir. Böyle maceralı falan bölüm geçiyorsun. beş tane bölümü var. beş tane miydi? dört tane miydi? Tam hatırlamıyorum. Call of Duty çekmeyi düşünüyorum ya. Veya canlı yayında oynamayı düşünüyorum. Tetikte olun. Eğleniriz beraber ya. Ama- amacımız eğlenmek değil mi? Gülmek değil mi yani? Başka ne olabilir ki? on bin aboneye de çok az kaldı. Kanalımız böyle güçlü görünsün. Ya ben istiyorum arkadaşlar gerçekten. Bana biri mesaj attı.
Gerçek manada kanalımızın büyümesini, böyle güçlüyüz zaten. Tabii ki güçlüyüz. Benim kardeşlerim yorum veya beni tanımak isteyenler videolarımın altına yapılan yorumlara baksınlar. Kim olduğumu anlarlar. Ee, hava atmıyorum gerçekten. Nasıl bir insan olduğumu anlarlar. Demek ki iyi bir insanız ki o şekilde yorumlar yapılıyor. Yorum yapan herkese yine teşekkür ederim. Dokuzuncu golümüzü de yazdık. Hop şöyle onuncu golümüzü yazdık. Şimdi şuradan bir büyük kafa açayım, mesaj gelmiş, ona bakayım. Babamla mesajlaşıyordum. Hmm. Tamamdır. Mesajı aldım babacığım. Devam edelim. Bu maçımız da bitti. Acaba videomuz kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Şuradan öğrenebiliriz onu herhalde. Nereye yazıyor ki? X ikiye bakalım, yirmi beş dakika var. beş dakika falan olmuş demek ki veya yedi dakika. Tam ben de bilmiyorum. <clears throat> Devam edeceğiz. Önceden telefonla video çekerken arkadaşlar kamburum çıkıyordu. Vallahi eğiliyordum böyle falan. Şimdi ne güzel koltuğumuza oturmuşuz. Önümüzde bilgisayar var. İnşallah hep herkesin bilgisayarı olur. İstediğiniz şey olur, öyle söyleyeyim size. Respect takımından Zafer geldi. Zafer Kethuda. Huda. Birinci golümüzü yazdık. Dur bakalım hemen. Hops. İkinci golümüzü de yazdık Zafer Kethuda'ya. Abi nasıl yedim ben onu ya? Kötü gidiyoruz şu an arkadaşlar. Üçüncü golümüzü yazdık. Adamın bir tane özel gücü fazla. Bu da büyük sıkıntılar doğurabilir bize. Yani ne yapacağız? Acil bir gol daha atacağız. Dördüncü golümüzü yazdık. Hop şöyle.
Bu arada klavyem mekanik, yani yaylı klavye, sesi gelebilir size. Ha, hafif dokunsam bile ses geliyor. Gerçi ben hafif dokunmuyorum. <laughs> yedinci golümüzü yazdık. Tamam, maçımızı rolantiye aldık. Bu maç da bizde. sekizinci golümüzü yazdık. Respect takımına selamlar olsun bu arada. Zafer kardeşimiz de güzel oynuyor. Şöyle onuncu golümüzü yazdık. Ya ne gerek var ki yani? Özel gücüne yazık ya. Vallahi özel gücüne yazık. Bol şans diyelim. Sizinden bir de ne yapalım biliyor musunuz? Bakayım ne kadar elmasımız var. Bir tane kardeşim yazmış ki abi maçın oyuncusunu oyna. üç kere oyna bitir yazmış. Ya senin canını yerim ya. Tabii ki o günlerde gelir oynarız. Şuradan etkinliğe bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar geri diyelim. Tamam. bin altı yüz seksen iki K taraftarımız var. dört milyon dört yüz seksen dokuz kasılmış. Tsubasa kaç olmuş ya? yetmiş beş milyon olmuş. Helal olsun vallahi billahi. Abi bu adam gelecek yetişecek ya. yüz kırk üç, yüz elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi. on dört milyon falan kalmış ya. yirmi milyondu. Showtime üçüncülüğe geliyor. Az kalmış. Vallahi işler değişiyor. Merhaz nerede? Bizim Merhaz doksan iki milyon. Vay anasını satayım. Ben Merhaz'a girdiğim zaman altmışlarda mıydı? ellilerde bir şeydi yani. Öyle hatırlıyorum. Şunu bir yerel desene. Bu adam ortalıklarda görünmüyor. Önceden güzel oyunlar yapıyordu. Yani hep şuralarda görüyordum. Şu ilk onda falan. Bilmiyorum. Şimdi yok yani. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan maçımıza girelim. Müzik. Daha iyi müzik yok mu? Şuradan da bir geri gel. Ha bak bu müzik güzelmiş. Tamam.
Bakalım yine başımıza neler gelecek. Bir maçımıza girelim. Bir maç daha yapalım. Bugün pazar. Pazar gününüz inşallah güzel geçer. Ha size ben film önerecektim. Ben nasıl unuttum? Şu maçımızı yapalım. Hemen size bir film önereceğim arkadaşlar. Kesin benim hatırım için izleyin. O kadar güzel bir film ki Ömer abi iyi ki önermişsin diyeceksiniz. Bir dakika ben filmi açayım size. Ya sen nasıl bir insansın ya? Vallahi billahi bir şey demeyeceğim ya. Cık, yazıklar olsun ya. Heh. Arkadaşlar şimdi size önereceğim filmleri söylüyorum. Kesinlikle izleyin yani. Bak gerçekten çok e, izlerken keyif alacaksınız. Birinci film Felon. Mahkum. Felon Türkçe dublaj yazın gelecektir önünüze. İkinci önereceğim film de, bunları ben izledim bu arada. The Prison. P'nin yanında i yok. The Prison. Kesinlikle izleyin. Muhteşem bir film, harika bir film. Yani izlerken acayip keyif alacaksınız. Muhteşem bir şey. Lan filmi nasıl övdün? Film yapımcıları hemen bana dönün. <laughs> Sen ne yapıyorsun kardeşim sen? Konuşma, sen ne yapıyorsun? Hayırdır ya? Oğlum nasıl insansın sen ya? Vallahi bir şey demeyeceğim yani. Bak hareketlere bak ya. Ya bunlar nasıl insanlar arkadaşlar? Vallahi birini söyleyin bana ya. Taha mıdır nedir ya? Oğlum ya şu takımın kaptanı kim ya? Ben buraya sesleniyorum. Atın bunu ya takımdan ya. Barındırmayın ya böyle insanları ya. Şu yaptığına bakın ya. Ah işte. Yemin ediyorum var ya, hevesim gidiyor ya. Yani sen şimdi adam mısın yani? Bilmiyorum ki nesin sen. Bir şey demeyeceğim sana. Sana hiçbir şey demiyorum ya. Şuraya bak ya. Amaç ne ben anlamıyorum. Amacın ne? Vallahi billahi bilmiyorum ki eline ne geçiyor. Yani ne oluyor böyle yapınca? Sana para mı veriyorlar? Altın mı veriyorlar? Ne? Vallahi bilmiyorum ki.
Vay be, hadi bakalım altmış tane atacak mısın? Hadi bakayım. Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Vallahi hani videodan da soğuyorum böyle olduğu zaman, ne yalan söyleyeyim. Yani neden yaptığını da bilmiyorum, tanımıyorum yani. Ne bileyim kim yani. Google'a bir yazayım. Taha yazayım. Bir şey yazayım. Şimdi bunun takımına bakacağım. Kaptan mı bu? Şunun resmini çekeyim de telefonumdan. Ben oyunun yetkilileriyle görüşmek istiyorum ya. Oyunun yetkililerine mail atacağım. Şunu bir resim çekeyim. Yazacağım arkadaşlar. Yemin ediyorum size adminlere yazacağım. Ne lan bunun adı? Yardımcı kaptan. Buranın kaptanı kim? Bak ne güzel yazmış. Hoş geldin ya şehri Ramazan. Yakışıyor mu ya? Bu adamlık mı arkadaşım ya? Bu arada mikrofonu ayarlayacağım arkadaşlar. Sesim cızıltı yapabilir. Ee, ne diyeyim ya, bir şey demiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Yazıklar olsun.